Bizleri Peygamber Efendimizin Şehrullah yani Allah'ın ayı olarak tarif ettiği Muharrem ayına ulaştıran Rabbimize hamd ediyorum. Muharrem'in onu olan Aşure günü tüm semavi dinlerin müntesipleri için ibretlerle dolu son derece önemli bir gündür. Bundan tam 1381 yıl önce Kerbela'da Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam reyhan çiçeği Hazreti Hüseyin aleyhisselam günlerce aç ve susuz bırakılmış ve adından çoğu Ehli Beyt'ten 72 müminle beraber hünharca şehit edilmiştir. Biz de şehadetlerinin 1381. Seneyi devriyesinde şehitlerin efendisi, Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin Efendimiz'i ve tüm Kerbela şehitlerini rahmetle, minnetle ve hürmetle yad ediyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi onların üzerine olsun. Rabbim bizleri Ehli Beyt'in ve şehitlerimizin kutlu yolundan ayırmasın. Aşure günü ile mübarek Muharrem ayının milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını diliyorum.